Uzun zamandan beri seninle röportaj yapmak için bekledim. En sonunda seninle beraber buluştuk.
Allah Allah.
Evet abi.
Kaç aydır bekliyorsun röportaj?
Sizi takip ediyoruz internetten İsa Bey.
Teşekkürler, eksik olmayın.
Bizim burada biliyorsunuz size çok tıklıyorlar.
<laughs> Karadenizler bizi çok seviyor arkadaşlar.
S- Sizi takip ediyorlar. Evet. Bak ürünlerimiz geldi gene.
Özellikle Beşikdüzü değil mi?
Tabii Trabzon Beşikdüzü. Denize karşı yüzü. Çıksak Beşikdağ'ına, yazsak günlüğümüzü.
Oo.
Ey gidi oralar. Gidemiyorum. Aylardır gidemiyorum köye. En son yazın gittim.
Nerede, nerede, nerede yaşıyorsun?
Onda da bir kere Kadırga'ya çıkabildim. Trabzon Beşikdüzü. Trabzon Beşikdüzü.
Hasan abi rahmetli olmuş, doğru mu?
Ey gidi. Zaten o haftası denk geldi bana. Pardon, ondan bir hafta sonrası denk geldi bana.
Nasıl geldi?
Bir kerecik çıkabildim Kadırga. Cihangir'le beraber gittik. Cihangir de dedi ki çimene bir tezgah açayım emicamı görüşürük dedi. Cihangir çıktı çimene. O arada da sis vardı. O Hasan abinin rahmetli mısır arabası o çimene aşağı yolap şolap sallandı geldi vurdu bizim uşağı. Cihangir gitti. Vurdu bacacığını uşağın.
Ee, sonra?
Sonrası döndük geldik aşağı bir şekilde ama yani çok kötü oldu o haftası.
Sen cenazenin başında mıydın?
Bize denk geldi. Yok yok yayladaydık.
Oo.
Ey gidi Cihangir. Sen çok sağ ol.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin. Teşekkür ederim İsa abi.
Neyse, hayat devam ediyor. Sen bana şimdi tereyağların, peynirlerin fiyatlarını bir güzel söyle bak.
Evet. Fiyatlar inan ki uygun. Karadeniz'in en iyi yağısı şu anda iki yüz elli lira bak karşında gördüğün.
iki yüz elli lira. Tereyağı.
Tabi tereyağı, hayvansal yağ. Bak kolot peynirimiz gene, dil peyniri, muğlama kuymak peynirimiz var.
Kolot peyniri var.
Eski kaşarımız var, Burak var, ben varım. Ürünlerimiz kaliteli.
Mısırınız var.
Yarışmada birinci geldik.
Neyde?
Trabzon'da yarışmada birinci geldik.
Ne yarışması?
Tereyağı yarışmasında. Tabi.
Oo, güzel.
Tonya Tereyağı Festivali'ne gittik. Tereyağımızı getirdik, süsledik, birinci geldik.
Maşallah.
Maşallah. İyi o zaman sür.
Peki bol, bol, bol kazançlar.
Çok sağ ol İsa abi. Teşekkür ediyoruz.
Söyle abim.
Gaziantep günleri gördük YouTube'da sizi.
Evet.
Ee, oraya için gittik. Yol çok kalabalık. Onun için buraya geldik.
Yeni mi geldiniz?
Yeni geldik.
Orada alışveriş falan yaptınız mı? Nasıl?
Yapmadık, gidemedik. Yol çok kalabalık.
Ha, orada bugün etkinlik var ya, İYİ Parti'nin falan şeyi var.
Evet, yollar çok kalabalık.
İnanılmaz kalabalıktı. Yollar kapanmış.
Onun için geldik buraya.
Güzel.
Sizi de gördük. Sağ olun.
Bu iyi ki buraya gelmişsin. Burada seçenek çok daha fazla. Hem de sıcak. Orası buz gibidir şimdi.
Sizi seyrettik, öyle geldik.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Yoksa haberimiz yoktu.
Eksik olmayın. Kaç yıldır takip ediyorsunuz? Veya kaç aydır veya bir yıl oldu mu?
Vallahi tam o, evet. Oldu, hemen hemen bir yıl oldu.
Nereden? Facebook'tan mı izliyorsunuz?
Evet, Facebook'ta gördüm.
Videolara yorum yapmayı unutmayın.
Tamam, inşallah.
Ne alışveriş yaptınız abi? Peynir al.
Valla tereyağı aldık Trabzon.
Evet.
Ee, başka yerlerde yüz elli liraya da var ama buraya iki yüz elli dedi ama lezzeti güzel. Bir de arkadaş konuşmaları hoşuma gitti.
Hoşuna gitti. Peki ne kadar para harcadın abi?
Evet.
Söyle, bin liraya geçti mi?
E, bin lirayı biraz geçti.
Oo.
Geçti ama paranın değeri yok.
<laughs> Doğru söylüyorsun.
Bir kilo yağ iki yüz elli lira olmuş.
Teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
Sağ olun, biz teşekkür ederiz.